Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bir cevap verelim. Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur. Şimdi nefiste cepheler var. Nefis kendini hür bilir, serbest bilir, keyfe yaşa hareket takınır değil mi? Mevhum rububiyet takınır. Ondan sonra nefsin firavunluk cephesi olduğu gibi Nemrutluk cephesi de var. Ondan sonra Karunluk cephesi de var. Şeddatlık cephesi de var. Yani Kur'an-ı Kerim'de menfi ne zikredilmiş? Hepsinin cepheleri var. Şimdi oruç nefsin firavunluk cephesine darbe vuruyor. Yani insan o noktadan o kimsenin nefsi eğer hakiki manada oruç tutarsa veya derecesine göre firavunluk yapamıyor yani. Abd olduğunu biliyor. Aczini, zaafını, fakrını gösteriyor yani. Mesela zekat nefsin karunluk cephesine darbe vuruyor. Nefis zekat vermek istiyor mu? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında olduğu halde haraç mı topluyorsun diyen olmuş ya. Müslüman olduğu halde, öyle gözüktüğü halde değil mi? Zekat nefsin karunluk cephesine darbe vuruyor. Nefsin bir de nemrutluk cephesi var. Nemrut kendini ilah ilan etti değil mi? Ben ilahım dedi. İnsanların herkesin kendisi önünde toplanmasına, onun dediklerine ona secde edilmesini istiyor değil mi Nemrut? Nefsin de böyle Nemrutluk cephesi var. Bu nefsin Nemrutluk cephesini ne kırıyor? Namaz kırıyor. Namazda üç tane isim azamiyet derecede tecelli eder. İlah ismi, Selam ismi, Rab ismi. Nemrut ilahlık dava etti ya, sen namaz kılmakla insan ilah bildiği bir kimsenin önünde eğilir kalkar yani. Namaz kıldın mı sen selamettesin, Rabbinin önündesin, kendi ilahına secde ediyorsun yani. Peki nefsin şeddatlık cephesi var. Şeddat da bağlar bahçeler yaptı böyle acayip. İnsanları rahata davet etti ya. Nefsin şeddatlık cephesine ne vuruyor? Hac ve umre yani. Birinci derecede hac yani. Peygamberimiz diyor aleyhissalatü vesselam, hac ve umre meşakkattir yani. Şimdi böyle nefsin cepheleri var. Bu dört tane cephede muvaffak olan kimse, tamam mı? Kelime-i şehadet getirebilir yani. Yoksa şu ayete, bu sözlerde, bu Kader Risalesinde, hatmelerde bir ayet var ya, İnsan bu ayetin şumulüne dahil oluyor. O ayet neydi?
Burada mıydı? Neredeydi? Yani bulamadım. Şeydeydi herhalde. Evet. Men ittehade ilahahu heva. Yani hevasını ilah edineni gördün mü? Tamam mı? Şimdi böyle bir ayet var. İnsan, bu demin söyledim ya, bu dört tane cephede, yani Firavunluk, Nemrutluk, Karunluk, Şeddatlık cephesinde sen muvaffak olamazsan, tamam mı? La ilahe illallah Muhammed Resulullah veya da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah tam diyemiyorsun. Şirkten kurtulamıyorsun yani. İşte bu Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin firavunluk cephesine darbe vuruyor yani.